Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın ekranda ne var? Sınıflara girip girip sizlere Brawl Stars'ın çok basit bir oyun olduğundan bahsediyordum, değil mi? Diyordum ki ya Brawl Stars oynayacağınıza ne oyunlar var onları oynasanıza falan diyordum ben size. Ama gelin görün ki ben şimdi Brawl Stars oynuyorum. Ama bir farkla. Tablet telefondan değil. Ben size hep şunu söylemeye çalıştım aslında. Bakın, tablet ve telefondan oyun oynanmaz abi. Çünkü tablet ve telefon için geliştirilen oyunlar çok basit oyunlar abi. Şimdi benim diğer oynadığım oyunlara bir bakın. RDR oynuyorum. Ondan sonra TFT oynadım. Ondan sonra Forza oynadım. Warband oynuyorum. VR oyunları oynuyorum. Bir onlara bakın. Onların grafikleri, animasyonları, motorları, hikayeleri, enerjilerine bakın. Bir de Brawl Stars'a bakın. Ciddi fark var arada. Yani demek istediğim şu. Sizler Brawl Stars'ı en iyi oyun zannediyorsunuz. Bunun sebebi de şu aslında. Şimdi siz hiç Ferrari görmemişsiniz abi. Tofaş Şahin marka bir arabaya biniyorsunuz ve diyorsunuz ki bu araba en iyisi abi. Sertaç abi sen de bilmiyorsun, bu araba en iyisi. Ben de size diyorum ki arkadaşlar Ferrari var, Lamborghini var, Porsche var, Bugatti var. Ama görmediğiniz için bu oyunları çok iyi zannediyorsunuz. Brawl Stars videosu çekmeyi istemiyordum. Çünkü çok daha kaliteli, çok daha iyi oyunlar var. Oynarken bize bir sürü şey öğreten ve kazandıran ve eğlendiren oyunlar var ki onların bir kısmını da oynuyorum diğer videolarımda. Buna başlamamın iki sebebi var arkadaşlar. Birincisi, tablet ve telefonla oynanan bir oyunun bilgisayardan oynanabileceğini göstermek ve sizi bilgisayara teşvik etmek. Arkadaşlar oyun bilgisayarda öğrenilir. Şimdi oyun öncesi biraz lafı uzatıyorum, kusuruma bakmayın. Bir mantık çerçevesi oluşturmam lazım ki oyuna geçebileyim. O yüzden biraz sabredin. Çünkü tablet ve telefon bilgisayarda üretilen oyunların oynandığı bir yer abi. Tablet ve telefonda herhangi bir şey üretemezsiniz oyun namına. Sadece oynanılan şeyleri tüketirsiniz ama bilgisayar öyle değil. Bilgisayara alıştığın zaman kullanmayı, sistemini çözdüğün zaman kendi oyunlarını da üretebilirsin. Yani ben size her zaman şunu diyorum. Sadece oyun oynamayın abi. Oyun oynarken birçok şey öğrenin, kendinizi geliştirin ve kendi oyununuzu yapın abi. Niye başkalarının yaptığı oyunları oynuyorsunuz ki? Onları yapan da sizin bizim gibi kendini belli bir yaşta keşfetmiş, yetiştirmiş insanlar. Kendi oyununuzu yapın. Kendi ürünlerinizi üretin abi. Her zaman üretin. Başkalarının ürettiği şeyi para verip tüketmeyin. Şimdi Brawl Stars oynamamın birinci sebebi bu. Tablet, telefonda oynadığınız bir oyunun da bilgisayardan oynanabildiğini, keyif verdiğini ama dediğim gibi bunun katlarca kez üstü çok iyi oyunlar var abi. Ama sırf siz çok fazla istediniz benden Brawl Stars'ı. Her sınıfa girdiğimde Sertaç abi Brawl Stars çekmeyecek mi sen diyorsunuz. Ben de sonunda sizi kırmadım ve çekiyorum. İkinci sebebim de şu.
Brawl Stars'ı e-spora taşıdılar biliyorsunuz. Kasım ayı gibiydi falan geçtiğimiz. Brawl Stars'ı üreten Supercell firması dünya çapında bir e-spor turnuvası yaptı. Ve Avrupalı bir takım finalde ya Japon ya Kore takımını yenerek dünya şampiyonu oldu. Ve şimdi de bahar ayında dünya şampiyonası yapacaklar ve herkes katılabilecek. Yani siz, ben vesaire de katılabileceğiz bu yarışmaya. Ben bunu görünce Brawl Stars oyununun çok başka yerlere götürüleceğini, şimdikinden çok daha büyütüleceğini gördüm, anladım. Ve bu yüzden şimdiden bunda yerimi alıp sizin çok oynadığınız bu oyunu beraber oynayıp beraber bakalım bu oyundan ne çıkarabiliriz, ne görebiliriz, bu oyuna nasıl bakmamız lazım, beraber vakit geçirelim diye şimdiden yerimizi alalım istedim. Yani Brawl Stars'ı sadece sizin için, siz istediğiniz için ve tablet telefondan oyun oynamayın, bilgisayardan da Brawl Stars oynayabilirsiniz diyebilmek için bu video serisine başladım. Bakarsınız Roblox'u da çekeriz. Yani kalitesi hakikaten düşük oyunlar. Abi şimdi bir RDR'ye, Forza'ya baktıktan sonra yani Brawl Stars mesela TFT'ye, LoL'e falan abi çok basit ya. Yani grafikler güzel, yani tatlı ama çok basit. Ama oyunun sistematiği çok eğlenceli. Maçlar çok kısa sürüyor. Hızlı şekilde geçebiliyorsun. Kupa kazanıyorsun. Onlarla kostümler açıyorsun. Skinler açıyorsun falan. Bunlar zaten işi bağlıyor. Bunlar işin dinamik tarafı bunlar. Şimdi ben yeni bir hesap açtım. Ve bu hesapta 32 kupayım abi şu anda. 32 kupa olmamın da sebebi şu, önden bir oynayayım dedim. Yani birkaç kez bizim Yasemin hocanızın kardeşi Ahmet'in tabletinde birkaç kez Brawl Stars neymiş ya deyip bir oynamışlığım var ama hani video çekeceksem en azından biraz oynamayı öğreneyim diye biraz bir toplasanız 5-6 maç falan atmışımdır. O şekilde 32 kupa biriktirmiş oldum. Bir de bu karakteri açtım. Yani bununla oynamıştım. Hatta bunu bir tane de yükseltmiştim. Oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum abi. Bak baştan söyleyeyim. Yorumlarınızla beni yönlendirin. Yani hangi karakteri açayım, nasıl kupa kasayım, nasıl yapayım, oyunda nasıl daha yönlendiririm. İnanın hiçbir şey bilmiyorum. Sırf sizin için oynuyorum bunu. O yüzden siz de bana destek olun. Beraber bu oyunu güzelce oynayalım. Ben de size bu oyunu oynarken birçok şeyi anlatma fırsatı elde edebileyim. Şimdi bir maça girelim bakalım. Şurada bir kutum yanıp sönüyormuş ya. Ha, savaş kutusu açılmış. Tamam, açayım. Ne geliyor? 12 tane altın geldi. Güç puanı geldi Shelby için. Shelly için. Bu herhalde 30 olduğu zaman ben onu yükseltebiliyorum. Ninja için 7 gelmiş. İyi. Bu üçünü almışım abi. Hesaplaşmayı almışım. Tamam.
Pekala, şimdi burada da bir şey var. Bunu da aç. Paso kutu geliyor. Bu ne ya? 18 altın. Shelly'e güç puanı gelmiş. Nita'ya da güç puanı geldi. Ama Nita'yı Shelly'den daha çok sevdim şu an. Diğer karakterleri hiç bilmiyorum. Hani ne yapıyor, ne ediyorlar ama Nita daha böyle sniper gibi böyle çaktığı için daha hoşuma gitti. Daha başarılı oldum en azından Shelly'dense. Bilgisayarda oynamak biraz kombinasyon istiyor. Çünkü bilgisayar tablet gibi değil abi. Biraz elini, kolunu, parmaklarını böyle koordineni kullanacaksın. Bu da reflekslerinizi çok iyi geliştiriyor zaten. Hadi oynayalım bakalım. Evet. Kazanmak için 10 tane elmas topla diyor. Hadi gidelim. Sertaç abi sahada. Evet, hadi bakalım. Şuralara gizlenebiliyorum. Şuradan. Şurada birisi var. Evet. Güzel çaktım. Tamam. Burada takım oyunu oynamak bence daha önemli. Böyle bireysel kafanıza göre. Allah! Hoppala, şöyle kenara kaç kaç kaç. Güzel. Bizim eleman güçlüymüş baba. Ah! Oyunu ilk defa oynayan birisi olarak. Evet, Sertaç abi bir kişiyi indirdi abi. <laughs> Sonunda bir kişiyi indirebildi baba. Hadi gidelim. Evet, buna galiba üstünde durduğum zaman ne yapıyor abi? Oo, beni oha be attı. Vay, iyiymiş. Bu arada mouse'un nerede olduğunu bir bulamadım şu an. Abi bir dakika ha. 3 monitörlü bilgisayarda oynadığım için mouse diğer tarafa gitti ya. Çerçeve içinde tutma yapmamışlar oyunda. Evet. Önceki oyun daha iyiydim ya. Bu oyun daha kötüyüm. Bir de çok önde kalıyorum galiba. Evet. Fazla önde kalıyorum. Çünkü henüz daha oyunu reflekslerim oturmadığı için, oyunun dinamiklerini daha henüz çözemediğim için haliyle şu an benden daha iyiler. Yine önde kaldım ama ayıcığımı çağırdım. Evet, şu an çok iyi bir şekilde oynayamıyorum abi. İlk maçlarım, artık acemiliğime verirsiniz abi.
Evet, yani atış açısını iyi ayarlayıp, bu bizim adammış bu arada. Pardon kanki. Of, şunun altın elmaslarını ben toplayayım da yabancıya gitmesin. Maç bitti. Çok çabuk bitiyor ya maç. Ah, önceki maçlarımda yıldız oyuncu olabiliyordum. Bu maçta olamadım. Ama neyse, kazandık. Maksat kazanmak falan da değil abi. Kazanmak kaybetmek değil. Bakın oyun oynarken kazanacağım hep ben kazanacağım hep ben önde olacağım. Ya böyle bir şey yok abi. Oyun oynamaktaki bizim olayımız eğlenmek. Keyifli vakit geçirmek abi. Böyle kendini paralayanlar görüyorum ben abi çocuklar. Kazanamadı diye tableti falan böyle yere fırlatıyorlar. Abi yapmayın, gerek yok böyle şeylere. Bunlar şey böyle yani görmemişlik abi bu açıdan. Evet, kupa sayım 40 olmuş. Aa, yine bir kutu daha geldi. Savaş kutusu gelmiş yine. Bakayım ne çıktı. 16 altın gelmiş. Nita'yı fullleyebiliyorum. Evet, yükseltebiliyorum. Shelly'e de geldi. Bu adam şekil gözüküyor. Bu kimmiş? Colt adı. İyi, güzel. Ben bunu bir geliştireyim mi abi? Yükselteyim. Güzel, yükselttik abi. Tamam, geri çıkalım. Burada da başka böyle bir şeyim yok. Dolan bir şeyim yok. Hadi bir el daha atalım abi. Brawl Stars, Brawl Stars. Yediniz beni Brawl Stars diye. Al sana Brawl Stars. Şunu oynayacağıma vallahi bir RDR atardım. Efsane olurdum ya. At sırtında kovboy yok olurdum. Bu ne? Bu şey ya. Eskiden küçükken vardı ya. Ben kendimi kaybettim şu anda. Pardon, bir dakika. SmackDown vardı ya, SmackDown. Biz izlerdik eskiden onu. Oradaki Rey Mysterio baba bu. Bildiğin Rey... Aha! Vay be! Sertaç abi çiftledi mi? Allah! Güzel. İki kişiyi mi indirdim orada? Tam göremedim ama. Evet, şimdi biraz daha kontrollü, menzilli bir şekilde savaşayım diyordum ama yine gittik ortaya daldık. Allah! Mouse'u kaybettim yine ya. Neyse, Sertaç abi orada bir kişiyi daha indirmeyi başardık. Pekala.
Bilgisayardayken şu mouse'umu görebiliyorsunuz zaten, imlecini. Onu bazen kaybediyorum abi o dövüş esnasında. Ona daha güzel bir kombinasyon bulabilirler. Yani en azından mesela mouse bak buradan dışarı çıkıyor abi. Yani bu dışarı çıkması sıkıntı oyunda. Diğer monitörüme geçiyor. O zaman da mouse bir anda kayboldu. Önceki maçta kayboldu gitti. Evet, yine zafer almışız. İyi. Evet. Bu arada hepimiz aynı seviyedeymişiz. Bunlar da o zaman benim gibi yeni başlayanlar olsa gerek. Bir de burada şey gördüm ben. Kulüp takım gibi bir şey kurabiliyoruz galiba. Onu da 5. seviye olmamı istiyor benden. 5. seviye olduğum zaman bir takım kuracağım. O takıma da sizi beklerim abi. Bu arada ben süreme bakayım. Evet. Ortalama 10 dakika gibi bir şey herhalde şu an. Evet.
Bir şeyin var senin.
Ayıcığımızla şu anda
Neye karşı alerjin var biliyor musun? Annenin kullandığı deterjanlara karşı alerjin var.
yeni bir oyuna giriyoruz abi.
Söyler misin bana Yasemin? Deterjan sana getir.
Sayın Doğal'a yakın.
Buyurun. Bakın.
Çıkabilir misiniz? Bak maçtayım şu anda.
Kardeşinizin alerjisi var. Devamlı burnunu çekiyor ama zannetme ki nezle ya da grip. Tamamen neyle alakası olan bir alerjisi var. Ne olabilir?
Bedavadan kill aldım.
Ne olabilir? Çocuklar izlemeyin siz Sertaç abi. <laughs> Boş verin. Gelin bana. Ben anlatayım hayatın gerçeklerini size. Bu nedir ya?
Ya senin yüzünden çikolata yiyemez oldu çocuklar.
Niye yiyemediler ya?
Evet, şu an iyi gidiyoruz herhalde.
Doğala yakın çikolatalarımız da var bizim.
Henüz daha ölmedim.
Gelsinler ikram edeyim.
Evet, bunu da indirdik. Güzel. Şöyle bir atış yapayım ona. Evet. Çimliklere girelim. Şurada bir yerde henüz daha çıkmadı oradan o. Çok girdik yine ya. Evet. Mesafemi korumam gerekiyor. Evet. Ama bu maçı da alacağız gibi duruyor şu anda. Elmasları kapalım. Şu aşağı doğru vuracağım. Evet, onu indirdim. Güzel. 3 tane elmasım oldu. Evet, adam geliyor. Buradan bir tane vurdum. Şöyle bir tane. Evet, maç bitti. Vay, 13'e 0 be. Bayağı fark attık. Tüh be, yine yıldız oyuncu olamamışım. Ben 32 kupayım. Arkadaş 32, diğeri 30. Karşı tarafta 40 kupalık biri varmış. Güzel. Rütbe 5 oldu abi. Şu anda deneyim 5 olması lazım. Pardon, rütbeden ziyade. O olunca bir takım kuracağım.
Şöyle bir oyuna, dükkana bir bakayım. Kaç para istiyorlar. Burada şey yapıyorlar biliyorsunuz. Buralara ciddi para yatıranlar var abi. Kostümlerine, kutularına. Bakayım kaç paraymış. 30 tane şu yeşilin adı neymiş? Elmas. 30 elmasa 13 lira istiyorlarmış. 80 elmasa 35 lira. Popüler olan, güya herkes bunu alıyormuş. Burada bakın sizi yönlendirme işte en iyi fırsat, popüler, işte en çok bu satılıyor, bunu alın, özel, işte sol tarafta sağ tarafta böyle kampanyalar falan çıkıyor. Bu oyunların yapılma amacı sizin cebinizdeki parayı almak olduğu için arkadaşlar. Sanmayın ki popüler herkes bunu alıyor. Bu tıpkı şey gibi. Normalde hiç indirim olmayan bir eşya düşün. Kimse dikkat etmez ama onun tepesinde kocaman böyle %50 indirim yazdığın zaman insanların bir anda dikkatini çekiyor ve gidip onu alası geliyor insanların. O yüzden buralarda bunu çok uygularlar. Sakın ola böyle oyunlara para falan yatırmayın abi. Kendi yeteneğinizle, başarınızla bu oyunda bazı şeyleri elde edin. Para yatırarak herkes neticede bir şeyler elde edebilir. Bu ne diyor? Günün fırsatı varmış. Ücretsiz 10 altın vermiş. İyi. Bunu onu farklı veriyor. Bunda indirim olmuş. Neymiş? Mega kutu 50 elmas 300 altın. Yeni ay yılı gelmiş. 13 lira. Yani abi. Oyunlara, bilgisayar oyunları da buna dahil. Yani oyunlara para verilmez. Oyunları oynayarak o kilitleri açarsınız. Takım kodu, kod ile katıl. Hiç arkadaşım yok bu arada. İsmim Sertaç abi. Beni ekleyin bu arada. 56 kupam olmuş. Yeni bir maça daha. Burada yeni bir etkinlik var diyor. Bu ne? Hesaplaşma. Buna gireyim. Buna sonra gireriz. Sonraki videoda bakarız ona. Hasan, hesaplaşma ne? Sen biliyor musun?
10 kişi yanlış hatırlamıyorsam giriyor.
Ha.
Herkes tek birinci olmaya çalışıyorsun işte herkesle savaşıp.
Herkes tek.
Evet.
Ha, elmas kapmaca takım.
Elmas Kapmaca'da 3 kişilik takımla oynuyorsun.
Asıl oynanan o mu?
Asıl oynanan hesaplaşma. En çok kupa kazandığın yer orası.
Onu bir sonraki videoda yaparız o zaman. Evet, tekrar oyuna girelim abi biz. Karşıda yine şey var. Rey Mysterio. Onun adı ne burada acaba? El Primo mu?
Evet.
Ha, ben sesini duydum. El Primo diye bağırıyor. Ahmet sağ olsun hepsini öğrendiğimiz için. Evet, Sertaç abi indirdi.
Bu da beni arkaya atıyor. Şu mouse'un imlecini kaybetmezsem bu oyunda epey bir şeyler yapabilirim en azından. Evet bak oradaymış. Bir arkadan dolanayım siz yaparken. Evet güzel. Sertaç abi daha indirdi. Biraz daha iyiyim. Evet iyi gittik. Bu arada ben demin aşırtmalı bir şey attım. Onu fark etmedim. E tuşuyla aşırtmalı bir şey attım. O benim ultim mi galiba? Muhtemelen. Şuradan şunu indirelim.
Sertaç Bey, benim şarjım nerede?
Oyundayım şu anda.
Olabilir. Şarjım nerede?
Şarjını bilmiyorum.
Şarjım olabilir. O siyah. Yeni aldım.
Powerbank'in mi?
Evet.
Ben onu sana verdim. Ben günlerdir görmüyorum ki onu.
Ben de size verdim bunu.
Evet Sertaç abi bunu da indirdi. Güzel.
Oralarda değil.
Evet Sertaç abi bunu da indirdi. Maç bitti. Artık yıldız oyuncu olurum herhalde. Tüh. Yine olamadık. Onur Pro 12 Baba. Yıldız oyuncu olmuş. Next Star 56 kupadaymış. Benden daha iyiymiş. Eyvallah. Hepimizin seviyesi 2, adamın seviyesi 3. Güzel. Karşı tarafta ağlıyor. Ağlanacak bir şey yok. Bir sonraki maçta da siz bizi yenersiniz. Olur biter. Peki devam.
Ben oradan şarj alacağım.
Bu gördüğünüz kişi doğala yakın. Şu anda oyun oynuyorum. Sürekli gelip gelip sınıfıma giriyor.
Sizin de anneleriniz öyledir değil mi?
Evde kendi çikolatanızı yapmayı falan öğrenebilirsiniz işte doğala yakından. Kendi cipsinizi, lollipop, jelibon bir sürü bir şeyler yapıyor işte çocuklar da burada genç Enderun'da.
Telefonumu verme artık.
Ben bu sene mi?
Ya şu an ben video çekiyorum abi. Ve sen oradan bir şey diyorsun. Sen girip girip duruyorsun.
Ama bu olağan bir şey.
Ama ben video çekiyorum şu anda yani.
Doğala yakın bir durum yani fazlasıyla. Evet, çıkıyorum.
Peki. Yeni bir maça. Aa şurada bir surat. Ha adam açılmış. Colt. Artist döne döne geliyor. Neymiş? Çift tabancasıyla isabetli bir dizi atış yapıyormuş. Süper atışı da siperleri yok eder ve daha uzun menzillidir. Colt'la oynayayım bari. Bunun şey mi? Bir dizi atışı LoL'de Lucian'ın ultisi gibi mi?
Hı hı.
Ha.
Mesafesi uzun.
Tamam. O zaman Colt'u seçtim. Tamam. Biraz da bununla oynayalım bakalım bu nasılmış.
Mesela bu koltuğu Amerikan kovboylarından esinlenmişler gibi bir tipi var ya da İspanyollardan. Oha, hepimiz koltuz. Bir dakika, şimdi Colt'ta biraz uzaktan çalışacağız. Şimdi evet, buradan vurduk ve indirdik. Güzel. İmleci kaybetmezsek Colt'la sanki biraz daha tüh kaçtı. Evet, şöyle imlecim nerede? Mouse'um nerede? Hah. Şunu böyle rengini falan değiştirsek ya iyi olur. Oh. Karşıda da Colt varmış. Evet. Bu arada ultim gelmiş. Vay be. Çok güzel vurdum. Evet. Bir ayı vardı, onu indirdim. Ultim açık olsaydı onu oradan. Şunun peşine ben bir düşeyim bakayım. Ama şu an kaç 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 kaç. 3 elmasım var. Onu kaybetmeyeyim. Şu an 9-3 karşı takım önde abi. Çünkü hepimiz koltuz. Farklı şekilde vuran yok. Sana vur, sana vur, sana vur. Şuna vursam alacağım. Vuramadım. Şu an 14'e 0 öndeler. İyiymiş. Bayağı bir fark attılar abi yani. Takım kurarken de zaten farklı yeteneklerde kişiler olması gerekiyor. Yani şimdi hepimiz koltuz. Hepimiz belli bir menzile sahibiz. Belli bir silaha sahibiz ve belli bir hasara sahibiz. Böyle olduğu zaman haliyle karşı tarafta mesela bakın 3 farklı karakter var. Yani biri uzun menzilli vuruyor, öbürü başka bir şey yapıyor, öbürü başka bir şey yapıyor ve böylece TF'lerden, teamfight'lardan adamlar güçlü çıkıyorlar. O yüzden her zaman farklı yetenekler, farklı şeyler, karakterler takımı daha da güçlendiriyor. Bunda rütbe 1'iz. Deneyim puanımız 22'de. 5 olmamız biraz sürecek herhalde. Hemen öyle olamayacağız. Burada yine bir kutu gelmiş. Bakalım. 30 altın gelmiş. Colt'a 5 tane güç puanı gelmiş. Shelly'e gelmiş. Shelly 28 oldu.
Pekala. Şöyle yapalım. Bu videoyu ben burada bitireyim. Brawl Stars'ta ilk defa oynadım ben de sizle beraber. Öncesinde bir 18-20 kupam mı ne bir şey vardı, şu an tam hatırlamıyorum. Onunla da sırf oyunu öğrenebilmek için oynamıştım zaten. Kulüp var işte burada demek ki. Burada ben kendi kulübümü açacağım. Başkasının kulübüne girmeyi düşünmüyorum. Beraber kulüp açalım. Burada konuşuruz, muhabbet ederiz. Beraber oyuna gireriz. Yakınlarda oyun oynadıklarımı ne yapıyormuş? Arkadaş daveti mi yollamış bana? Mete yollamış. GX Raid yollamış. Peki. Bu videoyu da böyle bitirelim abi. Sonraki Brawl Stars videosunu izlemek istiyorsanız, görmek istiyorsanız seride bunu bana belirtmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum, 1000 görüntülemeye ulaştığımızda yeni video serisi yayında olacak. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.